Merhaba değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şu anda Sinan kardeşim gösteriyor sizlere. İki adet bitişik nizam villadan bahsediyorum. Yani şu anda Sinan'ın gösterdiği yer birisi ön cephe, birisi de yan cephe. Her birinin ayrı ayrı girişi var değerli arkadaşlar. Tabi arka cephenin bahçe alanı biraz daha fazla, malumunuz inşaatı bilenler biliyor. Ön çekmelerde 5 metre çekme oluyor. Arka taraflardan 3 metre çekme oluyor. Dolayısıyla 2 metre fark ediyor. Gerek yanlarda gerekse arka tarafta bahçe alanı biraz daha geniş. Tabii insan villa alırken önüm açık olsun der. Yani caddeye bakayım diyecek, parka bakayım diyecek. Yani açık alanı tercih ederler. Tabii ben bugün sizlere ön cepheyi sunacağım değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere triplex tarzında bitişik nizam. İsterseniz bahçeli ev deyin, isterseniz villa deyin, isterseniz triplex deyin. Gördüğünüz üzere altta salon, açık mutfağımız var. Üstte iki oda, onun üstüne bir oda ve pergüle kısmını görüyorsunuz. Tabi yan taraftaki boş alan arsadır. Onun yanında diğer tarafta yapılmış gibi bina yapılacak. Etrafı nasıl diye sorar iseniz Sinan kardeşimden ricam hemen şu gördüğünüz boş alan komple park alanıdır değerli arkadaşlar. Tabi ben buna da bu konuya da değinmek istiyorum. Artık ara sokak yolları dışında bütün caddeler, geniş parklar büyükşehir karışıyor değerli arkadaşlar. Yani Aydın Büyükşehir burayı yapacak. Dolayısıyla ara sokak yolları da Didim Belediyesi ilgileniyor değerli arkadaşlar. Tabii son zamanlarda aldığımız duyumlara göre zaten yeteri kadar yapılaşma yoğun yapıldı. Hepsi sıfır yapılar. Bu gördüğünüz geniş alana da çocuk oyun parkları şeyler yapılacak. Yani burası daha yeşillendirilecek, güzel bir şekilde yapabilirler diye düşünüyorum. Şimdi binanın ön tarafına geldik. Gördüğünüz gibi cadde var. Şu kapı, yani şu anda göstermiş olduğum kapı arka villaya gidiyor. Girişi tamamen müstakil. Şimdi tanıtacağım villanın girişi de ayrı. Yani tamamen müstakil, birbirinizi hiçbir şekilde rahatsız edilmeyecek bir şekilde yapılmış. Tabi yoldan da yüksekliği gayet iyi. İki basamakla giriş yapıyoruz. Veranda alanına geldik değerli arkadaşlar. Veranda alanına geldiğimizde tabi dilerseniz bunun önüne pergüle atıp kış bahçesi yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı olan bir şey ama bana kalırsa buna gerek yok. Çünkü villa dediğim böyle geniş açık havada yazlık için kullanılıyor. Ön tarafta iki tane limon çamı dediğimiz çamlarla güzel bir şekilde donatmış. Çim ekilmiş alt tarafına. Gayet güzel. Tabi girişler ayrı demiştim ya. Komşu mesela o kapıdan giriyor. Arka tarafa gidecek. Burayı isterseniz tel çim çitlerle de kapatıp izole yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Salonun içerisinde de sürgülü kapı vermiş, veranda alanına geliyor. Neden çok konuşuyorum? Ben her şeyini tek tek anlatmak istiyorum değerli arkadaşlar. Yani bir ev aldığınızda Nasıl bir yerdir? Gerek kamerada gerekse sözlü bir şekilde inşaatçı olduğum için de sanırsam iyi anlatmaya çalışıyorum. Yani eksiklerim de varsa lütfen yorumlar kısmında beni uyarın. Şimdi çelik kapımıza doğru gidiyoruz. Çelik kapımıza doğru giderken şurada bir şey daha söylemek istiyorum. Bu sizin de komşunun sınırı değerli arkadaşlar. Yan binayla da sınırımız zaten demir ferforjelerle yapılmış. İstenilirse burayı da çim çitlerinden kapatıp izole edebiliyorsunuz. Aynı zamanda çelik kapının yanında komple kalebodur yapılmış. Burada da gene iki tane çamımız var. Yeşillik alanımız mevcuttur değerli arkadaşlar. Şimdi salon kısmına geçiyoruz. Salon kısmında çelik kapıdan girdiğimizde 120-60 porselen seramik döşenmiş. Tavan yüksekliği son derece güzel. Ortaya üçlü avize, gün ışığı led ışıklar verilmiş. Alt tarafta da spot lambalar verilmiş değerli arkadaşlar. Dediğim gibi verandaya çıkış için güzel sürgülü kapı yapılmış. Işık aydınlatma için de burada bir penceremiz mevcut değerli arkadaşlar. Tabii merdiven altında genelde hep şikayet alıyoruz. Ya merdiven altında girişte tuvalet mi olur? Burada arkadaşımız tuvalet alanı kullanmamış değerli arkadaşlar. Ne yapmış burada? Çamaşır makinesinin elektriğini, pis su giderini ve temiz su giderini yerleştirmiş. Aynı zamanda da oraya ışık aydınlatma için de güzel bir pencere bırakmış. Sabit bir pencere. Mutfak kısmı açık mutfak demiştim sizlere. Hemen buradan da başlayalım. Altı ahşap rengi, üstünde mermerit, onun üstüne de lake malzemeden kullanmış. Buzdolabı yeri, bulaşık makinesi yeri, fırın, set üstü ocak ve dablumbazımız mevcut değerli arkadaşlar. Tabi merdiven korkuluğu için de gördüğünüz üzere bunu da alçıpanla yapmış. Gayet de güzel, gayet de modern bir şekilde yapmış. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarıya doğru çıkarken bej mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Tabi alüminyum korkuluklarımız var. Spot lambalarımız var. Merdiven aydınlatmasını gördüğünüz üzere gayet güzel. Yani evin her tarafında güneş girebilecek şekilde, güneş girmeyen evin içerisine doktor girecek diye bir laf var, bir tabir var. Burası güneybatı cephe değerli arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel. Güzel bir koridor alanımız var. Hemen birinci yatak odamıza giriyoruz. Birinci yatak odamıza geldiğimizde gördüğünüz üzere gene zeminde porselen seramik döşenmiş, yatak başları bu şekilde, bir tane Fransız balkonumuz var. Aynı zamanda merkezi sistemde yapılmış her odamızda telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Gün ışığı led ışıklarımız, ortadaki avizemiz de mevcut. Hemen burada odanın içerisinde de balkona çıkışımız var. Dediğim gibi parka cepheyiz, yola cepheyiz, ön cephedeyiz. Bu fiyata yer de kalmadı değerli arkadaşlar. Yani bu fiyata artık yer yok. Bu fiyata yer yok derken şimdi hemen şey de söyleyeyim.
Malumunuz son zamanlarda 5, 6, 7, 8, 10 milyona yerler paylaşılıyor. Bu da Miraç Emlak'ın farkıyla değerli dostlar fiyatını söyleyeyim. Bu güzel yerimizin fiyatı 2 milyon 750 bin TL. Liste fiyatımız 2 milyon 750 bin TL. Pazarlar açığız değerli arkadaşlar. İkinci odanın içerisindeyiz. İkinci odanın içerisinde PVC ile kapatılmış gördüğünüz gibi ışık aydınlatma için hiçbir problem yok. Gene sürgülü kapı verilmiş. Balkona çıkış. Gene led ışıklarımız, ortadaki tekli avizemiz. Sağ olsun Sinan kardeşim güzel video çekiyor. Güzel bir sunum da elimden geldikçe yapmaya çalışıyorum. Birinci katımız bu şekilde. Tabi genel banyomuza da bakalım değerli dostlar. Genel banyonun içerisine girdiğimizde hemen şöyle güzel bir duşakabinimiz var. Siyah temper camla yapılmış. Sürgülü kapısı. Hemen şöyle kapatalım. Çok rahat bir şekilde manevra yapabiliyorum duşakabinin içerisinde değerli dostlar. Burada gördüğünüz üzere bir klozet alanımız var. Gömme rezervuarımız, termosifon içinde gene yerimiz mevcut. Hilton dolabı, aynamız mevcut değerli arkadaşlar. Aynanın üstünde de spot lamba verilmiş. İç kapılardan bahsetmek istiyorum. İç kapılar lake kapı değil, American Price kapı değerli arkadaşlar. Biraz maliyet ucuza gitmiş. Şimdi müştemilat kısmına gidiyoruz. Müştemilat kısmına çıkarken gene bej basamaklar, alüminyum korkuluklar. En güzeli de merdiven aydınlatması için güzel boydan boya pencere konması değerli arkadaşlar. Yukarıya çıktığımızda ufak bir hol alanımız var. Hemen karşıya ikinci banyomuz mevcut değerli dostlar. İkinci banyoya geldiğimizde gene gayet güzel siyah temper camla duşakabinimiz var mevcut. Gördüğünüz üzere duşakabinin içerisine giriyorum. Rahat bir manevra yapabiliyorum. Klozet alanımız burada. Hilton dolabımız, aynamız burada. Her banyomuzda da pencere mevcut. Yani çift açılımlı vasıtası penceremiz mevcut. Şimdi üçüncü odanın içerisine giriyoruz değerli arkadaşlar. Gayet güzel, gayet geniş, gayet ferah bir yatak odası değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Gardırobunuzu da buraya alırsınız. Tavan yüksekliği son derece rahat ve güzel yapılmış gördüğünüz üzere. Tabi bu arada telefonum çok çalıyor. Değerli dostlar, hemen terasa çıkacağım. Çünkü müşteri var ofiste şu anda bizi bekleyen. Değerli dostlar, teras kısmına geldiğimizde son derece geniş, ferah bir terasa sahibiz gördüğünüz üzere. Tabi pergülesi yapılmış. Bu arada kat mülkiyetine kadar yapılmış burası. İskan almış, kat mülkiyeti yapılmış. Sıfır villadan bahsediyoruz. Aydın Didim Efeler Mahallesi Mini Carrefour'un hemen arkasındayız. Tabi sandviç panelle pergülesi yapılmış zaten. İstenilirse burayı cam balkonla kapatırsınız. Oda, salon, mutfak olarak da kullanabiliyorsunuz. Nasıl mutfak olarak kullanabiliyorsunuz? Burada gördüğünüz üzere temiz su, pis su giderlerimiz yapılmış. Hazır bir halde elektrik tesisatlarımız döşenmiş. İstenilirse burada bir mutfak tezgahı yapabilirsiniz. Aynı zamanda televizyon sistemi, yazın geldiniz, terasta yatmak istiyorsunuz, televizyon seyretmek istiyorsunuz. Burada televizyonunuzu kurup Rahat bir şekilde tatil yapabiliyorsunuz. Tekrar Sinan kardeşimden ricam hemen şöyle bir park alanı sizlere göstersin. Önümüz tamamen açık değerli arkadaşlar. Hatta şu karşıki binayı da ben neden ısrarla bu villayı çekiyorum değerli arkadaşlar, ona da değinmek istiyorum. Yani uygun fiyatta yer düştüyse Didim'de yer alın. İster Miraç Emlak'ı tercih edin, ister bir başka emlakçı, yani illa benden alacaksınız diye bir şey yok. Ama Didim son zamanlarda gerçekten popüler bir yer. Arz talep meselesi, talep çok fazla. Didim'de yatırım yapan kazanır değerli dostlar. Tabii Sinan kardeşim burada aradan da denizi gösterebilir misin? Yani ben çıplak gözle görüyorum ama bilmiyorum kamera alıyor mu almıyor mu? Burada çıplak gözle de denizi görebiliyoruz. Değerli arkadaşlar, Miraç Emlak olarak uygun yerleri paylaşmaya devam edeceğiz. Sadece yapmanız gereken YouTube üzerinde sol alt köşesinde abone ol butonuna basacaksınız değerli arkadaşlar. Abone ol butonuna bastığınızda her seferinde size bildirim gelecek. İlla ev alın demiyoruz. Didim'le ilgili bilgi sahibi olmuş olursunuz. Miraç Emlak'ın bir tek görevi var. Didim'i sizin evinize taşımak için. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumda, mükemmel bir lokasyonda size güzel bir villa sunumu için geldik değerli dostlar. Villamız ön cephe, parka cephe değerli arkadaşlar. 3+1 açık mutfak, 2 banyo, 2 WC'den oluşuyor değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatına gelince fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı 2.750.000 TL değerli arkadaşlar. 2.750.000 TL. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.